Değerli dostlar merhabalar. Ben CSA Digital ekibinden Doğukan. Bugünkü videomuzda CentOS tabanlı bir VDS'e cPanel'i nasıl kurabileceğinizi anlatacağım. Dilerseniz videomuza geçelim. VDS'i arkadaşlar DigitalOcean'dan oluşturacağız. Burada Create Droplet butonuna bastığınız noktada VDS oluşturabileceğiniz alan geliyor. Burada ilk yapmamız gereken CentOS'u seçmek. Daha sonrasında da CentOS 7'yi seçmeniz gerekiyor. Buralarda bir işlem yapmanıza gerek yok. Burada da sunucuyla bağlantı kurabileceğiniz bir şifre belirlemeniz gerekiyor. Şifreyi belirledikten sonra da bir hostname belirleyebilirsiniz veya default olan bu hostname'i de kullanabilirsiniz. Buradaki işlemi de bitirdikten sonra Create Droplet butonuna basıyoruz. Bu noktada VDS oluşturulana kadar biraz beklemeniz gerekiyor. DigitalOcean üzerinden VDS'imizi oluşturduk. Burada IP adresimizi kopyalıyoruz. PuTTY ile VDS'imize bağlanacağız. Root akabinde de oluştururken kullanmış olduğumuz şifreyi giriyoruz. SSH'da kullandığımız tüm komutları videomuzun açıklama kısmında bulabilirsiniz. İlk komut olarak update komutunu çalıştıracağız. Şimdi de SSH'a ikinci komutumuz olan upgrade komutunu yazıyoruz. cPanel'i kurabileceğiniz çok fazla 5 komutu var. Diğer yandan cPanel'in paylaşmış olduğu komutu kullanacağız. Evet değerli dostlar, cPanel'in kurulumu bitti. Bu işlemden sonra da IP adresimizi yine kopyalıyoruz. IP adresimizi yazdıktan sonra 2 nokta üst üste 2087 yaparak VM paneline bağlanıyoruz. Sunucumuzun şifresini ilgili alana da yazdıktan sonra cPanel'in lisansını nasıl alabileceğinizi sizlere göstereceğim. Lisans 15 günlük trial yani deneme lisansı. Burada Agree to All butonuna bastıktan sonra login butonuna basıyoruz. Create an account butonuna bastıktan sonra bir temp mail servisinden bize verilen maille cPanel'e kayıt olacağız. İlgili maili kopyaladık. Buraya yazdıktan sonra Create Account butonuna basıyoruz. cPanel ilgili maile bir link gönderdi. Bu linke tıklıyoruz. Bir şifre belirliyoruz. Daha sonrasında da Allow Access butonuna basıyoruz. 15 gün boyunca kullanabileceğimiz cPanel lisansı hesabımıza tanımlandı. Daha sonrasında buraya bir mail adresi yazıyoruz. Burada da NS'lerimizi belirleyeceğiz. NS'leri belirlemeden önce mutlaka ve mutlaka Cloudflare'e yönlenmiş bir domaininizde bu NS adreslerini ağ kaydı olarak açmanız gerekiyor. O işlemde şu şekilde: Cloudflare'e yönlenmiş domaininizde bir ağ kaydı açıp sunucunuzun mevcut IP adresini yazmanız yeterli. Save butonuna basıyoruz. Daha sonrasında tekrardan NS2'ye de aynı tanımlamayı yaptıktan sonra önce Overview, ardından da Purge Everything butonuna basıyoruz. Buraya da değerli dostlar belirlediğimiz NS adreslerini tanımladıktan sonra Next butonuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi cPanel'in kurulumu tamamlandı. cPanel'in ayarlarına detaylı bir şekilde girmeyeceğim. Yapmanız gereken temel bazı ayarları da sizlere göstermek istiyorum. Burada Server Configuration bölümünde Basic Web Host Manager bölümüne geliyoruz. Burada en altta NS adreslerimizin olduğu bölümde bu alana IP adresimizi yazdıktan sonra ilgili butona basıyoruz. Aynı işlemi burada da gerçekleştiriyoruz. Bu işlemleri bitirdikten sonra da hostname bölümüne geliyoruz. Burada bizden bir hostname adı belirlememizi istiyor.
Örnek veriyorum, Sakarya şeklinde bir hostname belirledik. Add an entry your hostname bölümüne tıkladıktan sonra burada da arkadaşlar entry ilgili alana tanımlıyoruz. Gördüğünüz gibi Sakarya Yunan anahtarı.net tanımlandı. Bu işlemi yaptıktan sonra yine Cloudflare'de bu şekilde bir ağ kaydı açıp yine mevcut sunucumuzun IP adresini yazıyoruz. DNS'ler oturduğu noktada da gördüğünüz gibi hostname'imiz ve domainimizle birlikte 2087 yani VHM paneline giriş yapmış oluyorsunuz. Bu videomuzda aktaracaklarımız bu kadardı. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle.